Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle beraber video çekiyoruz. Çok konuşmadan başlıyorum.
Time to move to the boombox groove. Don't do that. Don't do that. Oh, I was lagging.
Diyen çıldıracağım. Benim ne suçum var şu an? Ne güzel kupa kazanacağım.
Time to move to the boombox groove.
Aga şu an kupa kazanacakken kaybediyorum. Ne ne garip bir olay ya. Arkadaşlar bu arada kulübüme gelirseniz mutlu olurum ve kanalıma abone olursanız. Kanalıma abone olun. Lütfen yardım edin bana, olun. Arkadaşları ekleyip kupa kasacağım. Abone olup kulübe katılan başkan yardımcısı hediye. Şimdi açıyorum kulübü, açık. İsteyen gelsin arkadaşlar. Başlıyorum.
Time for trouble. Brawn and beauty.
Adam iyi geldi, fena iyi geldi he. Benim koltuğum gibi olmasa da adamınki de iyi he. Adam kırklara çıkamamış ama yüksek. Akademisyen de bakmadım ama neyse. Hadi başlıyorum ben. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atın. Benim aboneye çıkacak. Bir, hedefim bir milyon ama henüz o kadar yükseltmeyeyim. bin aboneye çıkmaya çalışıyorum. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Ben kanalıma abone olursanız belki
Time to move to the boombox groove.
yorumlar belki yapabilirsem yani linkler de yapabilirim belki.
Time for trouble.
Böyle bu hafta seviye veya neyse.
For real?
Arkadaşlar sesi kısıyordum, o yüzden yenildim ya. Arkadaşlardan özür dileyim. Kusura bakma. <laughs> Adamın kupası düştü ya. Uy! Adamı düşük sanıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlık iste <coughs> atmak isteyenler atsın buradan. Şimdi buradan dalga emojimizi de koyalım, dalga geçemek. Geçemek. Mekemek. Oğlum dalga geçmek ya, dilim döndü. <coughs> Arkada annemle kardeşimin sesi geliyorsa özür dilerim. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Bu adam kötü ya. Sir King. Şu an adam kabul etseydi bu adamı ya da S K beni yanıma alırdım. İsmi bu değil ama normalde oydu, ismini değiştirdi. Bir de S K ben dediğim yani adamın ismi o. S K ben. Onu birleştirip söylüyorum ama iyi yok yani, haberiniz olsun. Arkadaşlar bazı YouTuber'ların linklerini deniyorum. Linkler çalışmıyor. Çok sinirleniyorum ya. Arkadaşlar iyi bir... Ya bu az önce gelen değil mi? Sen bir yürü gitsene. <laughs> Çok yüksek adam arıyorum. Asit gezegeni falan ustalık bir gelsin. Bu da arkadaşlar. Bakın ustalık adam. Mek ya.
Altı kanka sen bir gitmedin. Sen bir sen bir gitmedin. Vay sinirimi bozuyorsun. Her, hep sen mi geleceksin aga, yapacağın işini işini aşamalı kasacağım ben ya. Oğlum buraya çıkamam ki. Evet. Benim yanımda bunlar düşük kalmış. Lamborghini. Tamam biraz. Bütün adamları, en iyi adamları onlar aldı ya. Alamıyorum ki. <coughs> Kanka mouse iki adamı nasıl yeneceğim ben arkadaş? Her maç böyle şöhretliler çıkıyor. Gak deyip kalıyoruz var ya. Hep yeniliyoruz. Yendim.
Ben bir daha kimseyle yapmıyorum. Şu an sinirim bozuldu. Ben bir daha bunlarla oynamam he. Tek başıma yapayım daha ya. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Şuraya attım bir.
Arkadaşlar kardeşim beni rahat bırakmıyor diye yatak odasına geldim. Yes, G G man. <laughs> Ben kazanmadım ama yine de yes G G man yani. Al. Kanka aga ya. Kanka arkadaşlar siz yine kulübüme gelin. Diğer hesaplarım orada yani. Emin ol. <coughs> Emin olun yine oradayım. Kanka kuzenim bile girmiş oyuna aga. Yok kulübe girmiş. Ya o Ya kanka bak. Şuradaki şey var ya, YouTube'da böyle linklerden alınabiliyor da. Bir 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 vermediği için alamıyorum ben. Neyse devam. Ne mikrofonum açıldı. Piu piu piu.
İnternetim niye kesiliyor? İnternetim var ya. Dalga geçiyorlar ya. İnternetin bağlantısı koptu. Hesabım çalınsaydı var ya. Hesap G G valla. Şu anlık. Bir kere hesabım çalınsaydı daha G G olacaktı da. Bir kere internetim koptu geldi. Hala ölmemişim. Ya da öldüm de benim haberim. Ben prof, prof Oğlum dilim dönmedi lan. Ben profesyonel Reynolds bir uğur bir profesyonel bir Colt oyuncusuyum ben. Uy ama iyi ulti attı az önce. Şu an atmadı da az önce attı. Kazandık tık tık. Benim kuzenim nereye geldi? Import abi he. Kanka ne oluyor? Ya internet bağlantıyı kesme ya. Sinirimi bozma. Arkadaşlar ben başka bir yere gidip geliyorum. Neyse vazgeçtim. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.